Zaten her şey olacak. Sen sadece yolunda kal ve vazgeçme. Burada şu konuyu konuşmak istiyorum ki bu video karşına çıktıysa büyük ihtimal kaybolmuş bir dönemindesin. Eski hayatını bıraktığın ama yeni hayatında ne yapacağını bilmediğin bir dönemdesin. Dışarıdan her şey aynı gözükebilir. Hiç kimse hiçbir şeyi fark etmeyebilir ve çoğu insan bunu yaşarken bu değişimin etraf tarafından fark edilmemesi ve senin çevreye uyum sağlayamaman dolayısıyla oluyor. Ve bu yüzden şurada bir iç sıkıntı başlıyor. Ben kendimi değiştiremiyorum, yapamıyorum, aynı yerdeyim, buradan mutsuzum durumundasın. Bu durumda aslında senin de birazcık kendini ifade etmen ve eyleme geçmen gerekiyor. Ama dediğim gibi senin olan zaten senin. Sen olmak istediğin yere gideceksin. Çünkü bunu eğer düşündüysen bu zaten var olan bir şey. Bu yolda kesinlikle yolundan şaşmaman gerekiyor. Çünkü sen artık neyi istediğini bildiğin bir yerdesin. Bunun için bir şeyler yapmaya cesaretin yok ve ben bu videoyu cesaretinin olması için çekiyorum. Şeyden bahsetmeyeceğim. Kendine dön, ne istediğini fark et, istediğin şeyler, istediğin şeyler olmayabilir. Konusunu geçeceğim çünkü senin şu an istediğin şeyler var ve kendine inanamıyorsun. Ama inanman gerekiyor. İnsanlar kendine inanarak bu yoldan geçti. Ve en başta en önemli konumuz ne biliyor musun? Özgüven. Ve özgüven nasıldır? Özgüvenli bir insan nedir? Kendinden emindir. Sen kendinden emin değilsin şu an. Yapacağına inanmıyorsun. Ve ben bunu boş kişisel gelişim safsatalarıyla söylemek istemiyorum. Herkesin burada bir sorunu var ortak. Senin sorunun burada. İnanamıyorsun. Hayalperest geliyorsun kendine. Ve hayalperest geldiğin bir durumda inancından vazgeçip istemediğin şeyleri yapmaya odaklanıyorsun. Kolay para kazanmak, nereden fırsat gelirse o işi yapmak, okuduğun bölümden mezun olup mutsuz bir işte çalışmak gibi gibi. Sana tek bir önerim var. Hayatında yapmak istediğin şey ya diploma gerektiriyorsa git diploma al. Yapmak istediğin şey diploma gerektirmiyorsa okuma. Zaten böyle bir ülkede okuyup hiçbir yere gelemeyeceğiz. Ve ben bu videoyu çekmeden, yani şu an bu dönemimde birkaç ay öncesine bakıyorum. Ben hayatımın en iyi kararını vermişim okulu bırakarak. Ve bana 4 ay önce sorsan, bana gelip Can'a 4 ay önce hayallerini gerçekleştirmek için ne yapacaksın diye sorduğunuzda okulumu bitireceğim. Okulumu bitirirken arada kendi işlerimle ilgileneceğim. Ve bu sırada mezun olup diplomamı alıp garanti olarak mesleğimi elime alacağım. O garanti olarak mesleğimde çalışacağım.
Ve yine o şekilde hayallerimi yapmaya çalışacağım. Ne yapmaya çalışıyorum ben? Yani hani yine istemediğim bir iş için diploma alıp ve işte istemediğim bir iş için aldığım diplomayla bir işe girip öğrenciyken de çalışıp okulu bitirmeye çalışıp, yani burada şu devreye giriyor. Ben zaten okurken bir yandan çalışarak hayatımı sadece çalışmak ve okula gitmek üzerine kurunca projelerime daha az zamana, yani projelerim demeyeyim, hepimize ortak dil olarak konuşmak için yapmak istediklerime daha az vakit ayırıp kendimi geciktiriyorum. Kendimi zaten geciktirdiğim bir dönemde okuldan mezun olup bir de istemediğim bir işi yaparak kendimi geciktirdiğimde ben ne zaman kendim olacağım? Ben ne zaman istediğimi yapacağım? Yani sadece aslında yapmak istediklerinize odaklanıp bir işte çalışabilirsiniz. Ve ben şu an onu yapıyorum. Benim yolumda bu var. Benim yolumda hayatımı geçindirmek için bir yandan garsonluk yapıyorum. Ve kendimi kuruyorum. Kendi hayatımı kurmak üzerine çalışıyorum şu an. Ve bu kararı vermek o kadar zordu ki ve şunu fark ettim ki ben sadece üniversiteyi bırakarak kendi yolumda ilerlemek için büyük bir adım atmadım. Benim attığım bütün adımlar bununla alakalıydı ve bana bunu hazırladı. Ve ben bu adımlarla hazırlanan durumu doğru karşıladım. Hayatınızda her seçiminizde kendinize doğru gidiyorsunuz ama etrafı dinledikçe insanlar hevesinizi kırıyor. Benim de kırıyorlar. Her gün savaşıyorum, her gün çatışıyorum. Ve şunu bilin, tekrardan farklı bir çok önemli noktaya değineceğim. Diğer önemli nokta şu ki sizin istediğiniz şey siz hazır değilsiniz ve siz istediğiniz şeye hazır olana kadar hayat önünüze problem getirecek. Hedefiniz ve hayaliniz ne kadar yüksek olursa problemleriniz artar, hayatınızda o kadar çok sorun yaşarsınız. Çünkü biz bir dünyaya bomboş geliyoruz bebek olarak, sıfır yetenek, sıfır düşünce. Yani genetik şeyleri falan saymıyorum tabii ki de ama dünyaya çok bebek olarak geldiğinde kendini geliştirmen gerekiyor. Sallıyorum. Çok genel konuşacağım. Bir CEO olmak istiyorsan yabancı dil bilmeden, akıcı konuşmadan nereye oluyorsun abi? Hani o zaman sürekli sorun yaşarsın gibi gibi. Senden şunu istiyorum. Hayata kendini hayaline göre hazırla. Hayalinde bir dil öğrenmek varsa dili öğren, eksik bir yeteneğini geliştirmek gerekiyorsa yetenek öğren. Doğduğun aile, şartların, ülkenin koşulları vesaire ise bunları değiştirmeye çalış. Değiştireceksin. Sadece uğraş lütfen. Bunun frekansına gir. Yani gerçekten sahte bilim, spiritüalizm konuşmak burada istemiyorum ama inandığım bir şey de var. Evet, spiritüel bir insanım. Toplum beni böyle adlandırır. Fakat ben sadece kendi içine dönüp ne yapmak istediğini bilmeye çalışan ve kendi içine dönüp ne yapmak istediğini bilen insanların başarılı olduğuna inanan bir insanım ve gerçekten o frekansa girmeniz gerekiyor. Girdiğiniz bu frekansta artık her şey sizin için oluşuyor. Etrafınızdaki olasılıklar, konuşmalarınız, yaptığınız her hareket, sen sadece kendine inanıp tek şey istiyorum, özgüvenli olup nereye ne istediğini bilmek. Özgüvenli olup ne istediğini bildikten sonra hayat seni öyle yerlere getiriyor ki ve bunu çok sorunlu bir şekilde getiriyor maalesef. Yani herkes gibi benim de çekmediğim şey kalmıyor ama hiçbir zaman şikayetçi değilim. Çünkü o dert bittiği anda ben <clears throat> bir şey çözüyorum ve o dert bittiği anda o derdin o kadar da büyük olmadığını anlıyorum. Bir şeyleri yaparken en fazla ne olabilir ki düşüncesiyle yapın. En fazla ne olabilir ki? Küçücük her hayatımın her şeyinde bunu uyguluyorum. En fazla ne olabilir deyip yapıyorum. İnanın ve kendinize inanmak için kendinizi daha da tanımanız lazım. Bunun için size birkaç soru hazırladım diyeceğim ama hiçbir hazırlık yapmadım. Kafamdaki şeyleri söyleyeceğim. Çocukluktan geliyor her şeyimiz ve insanlar mesleklerini yaparken, hayatta mutlu işlerini yaparken mutlu insanlar içindeki çocuğu besliyor. İçindeki çocuğu beslemen için şunu fark etmen gerekiyor. Sen çocukken ne yapmaktan zevk alıyordun? Neyle uğraşıyordun? Oyun oynarken neleri taklit ediyordun? Ve çocukluğuna indiğinde şunları da çözmen gerekiyor. Hepimizin hayatında hatırlamadığı ya da hatırladığı, bizim hevesimizi kıran ve hayatımızı bozan şeyler var. İnsanlar, kişiler var. Bize heveslerimiz kırıldı. Kendimize inancımızı kaybettik. Çocukluktan geliyor bunlar. Yani çocukken ben mesela örnek vereyim, ressam olmak istedin, sana para kazanamazsın dediler. Bir şey işte astronot olacağım, astronot olmak istedin. Türkiye'de astronot mu var dediler gibi gibi. Yani ve ben bunların ikisini de istedim. Çok çok daha farklı farklı şeyler de istedim. Sürekli değişti, neyse. Başka bir konu, değişimden korkmayın. Açıkçası yani kimse size dönek olun ya, dönek olun. Çünkü değişim, değişim yani sürekli değişeceksiniz. Ve bir önceki günün fikrine şu an sen fikrin farklıysa bence tebrik ediyorum seni. Yani fikrin değişmiş. Çünkü çoğu insanın hayali olduğu kişi ona hazır değil. Sen hayaline hazır bir insan değilsin ve sen hayaline hazır bir insan olana kadar hayat senin önüne bir sürü problem çıkaracak. Ama senin tek yapman gereken yolunda ilerlemen ve bu yolda şunu bilmeni istiyorum. Acele etme, sadece yolunda ilerle. İnsanlara hayır demeyi öğren.
Dik başlı ol ve bunun için gerçekten kendine inan. Burada da şu devreye giriyor. İstediklerini yaşamanın tek şartı vazgeçmemek. Yavaşlamak değil, vazgeçmemek süreci bitirir. Yani yavaşladığında orada bir kendini toplaman lazım. Bazen molalara ihtiyacımız lazım ve vizyon sahibi bir insan ki sen de bu videoyu izliyorsan, algoritma sana çalışıyor telefonunda. Vizyon sahibi insan vazgeçmeyecek. Sen yavaşladığında hiçbir şey bitmeyecek. Çünkü dinlenmen gerekiyor. Çünkü sen dinlenmezsen bu kafa daha iyi üretemez. Bunun dışında tamamen karşılaştırmayı bırakmak gerekiyor. Kimin ne kadar para kazandığına bakma. İnsanlar dışarıda bir şeyler işliyor gibi gözükse de içten içe çöküyorlar. Yani ki para kazanmakta hiçbir anlam yok. Bunu kafanıza kazıyın ve ben bunu çok ciddi anlamda söylüyorum. Evet, para olmazsa sağlık olmaz vesaire. Sen kendi yolunda olmazsan da sağlığın olmaz. Ben istemediğim şeyleri yaparken, okulum, istemediğim bölümü okurken kaç kere hasta oldum. Çünkü vücudum bununla savaşmak istemiyor. Vücudum buna emek vermek istemiyor. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Benim yolum çok farklı. Farklı şeyler yapmak istiyorum. Ben bir anlatıcı olmak istiyorum. İnsanlara ilham vermek istiyorum. Projelerimle, yaratıcılıklarımla, görsel sanatlarla bir şeyler yapmak istiyorum. Video alanında ilgilenmek istiyorum. Bir şeyler çekmek istiyorum. Okudukça zenginleşmek ve yazılarımı zenginleştirmek istiyorum. Ben böyle bir insanım. Ben o okulu okumayacağım. Ben onu yapmayacağım. Keşke her şey çok güzel olsaydı. Çalışıp kiramı ödemek yerine okula gidip de içerik üretmeyi seçerdim. Diploma da almak istiyorum ama şu an bunu yapamam. Şu an bunu kendi işimi kurup, yani sosyal medyada kendi işimi kurup belki okula giderim. Okul çok güzel. Sıkıntı yok ama bu bölümü de okumazdım. Ya sinema okurdum ya da sahne tasarım okurdum. İstiyorum. <clears throat> Bir şey yap ya da yapma. Sen sadece yolunda kal. O bir şekilde sabrettiğin sürece ona ulaşacaksın. Zaman maman zamanı bırakın, zaman diye bir şey yok. Herkesin yolu çok farklı. Çünkü senin olgunlaşman gerekiyor bir şeyler için. Belki 30 yaş, belki 40 yaş, belki 50, belki 60, belki 70. Bunu neden söylüyorum biliyor musun? Hayatta kal, minimum bir şekilde hayatta kalıp yap istediklerini. Çünkü sen istediklerini yaparak hayatta kalıyorsun. Seni mutlu eden bu. Artık böyle durduk yere bu yorgunluk, bu sıkışmışlık neden geliyor? İstediğin şeyleri yapmadığından geliyor. O yüzden sen kendi istediğini yaparak yaşadığın için belki dış etkenlere göre iyi para kazanmayan başarılı bir insan olmasan da kendi yolunda mutlu bir şey olacaksın. Ben mesela üretmeden yaşayamıyorum. Kendi istediğim tarzda bir şey üretmeden yaşayamıyorum. Her şey çok karmaşık geliyor olabilir. Bana da çok karmaşık geliyor. Ben her şeyi çözmüş değilim. Çözmüş olsam böyle olmaz. Ben 22 yaşında ne yapmak istediğini anlamış ve bunun için savaşan bir çocuğum.
Ve sonuna kadar yapacağım. Bekle ve bunun bir geçiş dönemi olduğunu bil. Liste tekrar tekrar izle. Tekrar tekrar bunu kendine hatırlat. Herkes çok, bak şöyle söyleyeyim, kendime örnek. Benim içimde parlayan bir ışık var. Bembeyaz. Ve kendini gerçekleştirmeyi bekliyor. Bu kendini gerçekleştirecek. Yatkın olduğum şeyler var ve ben bunu yapacağım. Sonuna kadar yapacağım. Ve belki aylarca, yıllarca ilgilendiğim bir alandan vazgeçip başka bir alanla uğraşacağım ama ben hep sanatla uğraşacağım. Ve her insanın içinde parlayan bir ışık var ve büyüdükçe bu söndürülüyor. İnsanlar tarafından söndürülüyor bu ışık. Annem, baban, çevren, komşun, arkadaşların, çocukken o kadar çok heveslerin kırılıyor ki heves kırılması kadar kötü bir şey yok. Ben yarın bir gün çocuğum olduğunda nasıl büyüteceğimi bilmiyorum. Nasıl hevesini kırmadan büyüteceğimi bilmiyorum. O yüzden şu an ben çocuk yapmayı düşünmüyorum yani. O kadar zor bir şey ki. Şunu bil, çocukluğunda bütün o kadar seni etkileyen, kafanda sadece bir cümle, bir an, küçücük belki 3 saniyelik kurulan bir cümle senin hayatını şu an etkiliyor ve sen şu an bir şeyleri yapamıyorsun. Senden şunu istiyorum. En çocukluğuna dön. Nelere saatlerce vakit ayırıyordun? Neleri yapmayı seviyordun? Sallıyorum bunu anlamlandırmaya çalış. Anlamlandıramıyorsan yapay zekaya falan sor. Ben çocukken şunlarla ilgileniyordum. Bana en yatkın meslek ne diye sor. Şuradan örnek vereyim. Ben işte çok küçükken Legolarla oynayıp bina yapıyorsan sen mimar olacaksın. Sen küçükken işte evcilik oynarken doktor oluyorsan sen doktor olmak istiyorsun. İnsanları iyileştirmek istiyorsun. İnsanlara şifa vermek istiyorsun. Sen küçükken ortamda çok konuşan bir insansan sen bir hikaye anlatıcısın. Belki bunu yazıya dökmelisin. Yani bu bir sürü örnek var. Hepsi buradan geliyor. Mutlu ve işinde başarılı insanların hepsi kendi yolunda ve çocukken içindeki çocuğu besliyor. İçindeki çocuğu besleyeceksin. Hayat seni ait olmadığın bir yola itiyor. Hayat pespembe değil. Bir şeyleri yapmak zorunda kalıyoruz. Çok zor, çok savunmasız olabiliyoruz. Çok dimdik ayakta duran bir insan olsak da hayatta kalmak için, para kazanmak için, yemek yemek için, kira ödemek için bir şeylerle uğraşıyoruz. Ve bunları yapmak zorundayız gibi gözüküyoruz. Evet, bir yerde zorundayız ama gerçekten imkansız değil. Ve senin kurduğun hayaller insanların yaptığı şeyler değil mi? Sen de yapabilirsin. Ve böyle her şeyi çok dağınık gibi görüyorken, yani sen, eminim ben sana hitap ediyorum. Şu an senin bunu dinlemen gerekiyor. Sen şu an her şeyi çok dağınık gibi görüyorsun. Kafandaki fikirler birleşmiyor, ne yapmak istediğini bilmiyorsun. Ama sen aslında o bir metafor yaparsak sen o dolabı dağıttın, yıktın, her şeyi yerlere attın. İstemediklerini fırlattın ve elinde kalanları dolaba tekrar nasıl dizeceğini bilmiyorsun. Nasıl toparlayıp nasıl tekrar kendini nasıl inşa edeceğini bilmiyorsun.
O yüzden böylesin ve buna ihtiyacın vardı. Kendini kaybetmen gerekiyor. Şu an kendini kaybettiğin dönemdesin ve her şey yerine oturacak. Sadece sabret ve şunu bil. Vizyon ne kadar yüksekse o kadar savaşacaksın. Ama kendini gerçekleştirdiğin her gün, her adım attığın her gün kendine daha çok yaklaştığını hisset ve sen kendini gerçekleştireceksin. Bunun için korkularınla yüzleş ve korkularından kurtul. Yetişmeye çalışma. Kime yetişiyorsun, neye yetişiyorsun, ne yapıyorsun? Senin yapmak istediğin şeyi kimse büyük ihtimal çevrende onlar senin yolunda değil. Ne istediğini tam bilmiyorsan kendini dinle, otur. Sessizce otur ve kendini dinle. Kendini anlamlandırmaya çalış. Sonrasında artık nelerden zevk aldığını ve ne yapmak istediğini biliyorsan lütfen yolundan şaşmadan minicik de olsa küçük adımlar at. Ve herkesin hayatı kendine zor ve bir o kadar da zor. Bu zorluklardan her gün bir adım kurtulmaya çalış. Çünkü her gün bir adım kurtulduğunda bu yüzlerce adım olarak sana geri dönecek. Birkaç yılda, birkaç günde, birkaç haftada herkesin yolu farklı. Bir şekilde kurtulacaksın. Ama inanıyorum ki sen kendine ne kadar inandığında, ne kadar özgüvenli olduğunda ve insanlara hayır diyebilip kendine vakit ayırdığında ve en önemlisi aslında kendine bazı fedakarlıklar yapıp bunun gelecekte dönüşü olduğunu bildiğinde ve bu kendine inandığında gerçekleşiyor. Bunu da yaptığında halledemeyeceğin hiçbir şey yok. Ben de tam bu yıkılış döneminin kendini inşa etme dönemindeyim. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepinizin içinde parlayan bir ışık var. Kimisinin o ışık dışarı çıkmayacak ölene kadar. Kimisi o ışığını 30 yaşında çıkaracak, kimisi 40 yaşında, kimisi 20 yaşında, kimisi 15 yaşında, kimisi 70 yaşında. Ama o ışık oradan çıkacak ve sen kendini gerçekleştireceksin. Kimsenin hayatını yaşama, kimsenin beklentilerini karşılamak zorunda değilsin. Ne kadar zor da olsa savaşçı olmanı istiyorum. Bu kanalın izleyicilerin savaşçı bir ruha sahip olduğunu ve istediklerini yapabileceklerini biliyorum. Kimseyi dinleme ve vazgeçme.